Ben bugün biraz Tunus'tan bahsetmek istiyorum. Eskiden Tunus'un halkının muhafazakar ve dinini çok rahat yaşadığına inanılırdı. Halbuki 23 yıllık Bin Ali iktidar var ve dikta rejimi halkın dinini rahatlıkla yaşamasına pek izin verilmiyordu. Ancak devrimden sonra gençler dini daha rahat yaşayacağına inanıyorlar ve gelecekten de umutlular. Fakat 3 yıl önce sokaklara dökülüp istediklerini tam elde edebildiler mi? O talep ettiklerine tam ulaşabildiler mi? Hayır. Demokrasi istiyorlar. Şu anki muhalefete baktığımızda hem muhalefette hem de medyanın bazı katmanlarında eski rejimin kalıntıları var. Bu da tabii ki demokrasi adına tehlike arz ediyor. Halk ne kadar savaş istemese de, barış yanlısı olsa da eğer adil bir seçim olduğunda tek başına İslami bir parti seçilirse Mısır gibi tekrar bir darbe olacağına inanıyorlar. Bunun bir tedirginliği var. Şu anki hükümetin elinde de gençlerin isteğine hitap edecek bir formül yok. Formül ne? Bunu özellikle belirtiyorum. 3 yıl önce daha Arap Baharı başladığında hocamız demişti. Bunun formülü İslam Birliği diye. Gelişme olarak da sevindirici bir haberde artık gençlik yavaş yavaş İslam Birliği oluşsun demeye başladı. Ben bir tane video izlemiştim. Orada sizin için not aldım, okuyayım. Orada genç devrimci Ahmet Çelebi şu şekilde diyor. Devrimin en önemli ideali onurlu ve özgür bir hayat sürmekti. Seçimlerin sonucunda görüldü ki halkımız tek çare olarak İslam'ı görüyor. İslam dünyası birleşmeli. Müslümanlar tek vücut olmalı. Selefisticiyle, Nahdacısıyla tüm Müslümanlar birleşmeli. Ayrıca ayrı olduğumuzda bundan en fazla İslam düşmanları faydalanıyor. Gerçekten de ayrılık sadece İslam düşmanlarına fayda verir. Tunus halkı, Tunuslu gençler İslam Birliği istemeye devam etsinler. Bu Tunus için çok büyük bir kurtuluş. Sadece Tunus için değil, tüm Orta Doğu için. Libya, Cezayir, diğer Orta Doğu ülkeleri, ayrıca diğer Müslüman ülkeleri ve Müslüman olmayan ülkeler için de kurtuluş ve refah anlamında inşallah.
Tabii dediğin çok önemli İslam Birliği, çünkü sadece Müslümanlar için yaşanacak bir rahatlık değil, Müslümanların Kur'an ahlakından kaynaklanan bütün insanlara gösterdikleri, kendi dinlerini rahatlıkla yaşayabilecekleri, kendi inançlarını her ortamda diledikleri gibi kendi inançlarına göre yaşayabilecekleri ve rahatlıkla anlatabilecekleri bir ortamı başka dinlerden insanlara da sunmuş oluyor Müslümanlar. O yüzden zaten insanların arasında çatışma, kargaşa, fikir ayrılığı gibi bir şey bir arada yaşama konforunu ellerinden almamış olacak. İşte Müslümanlık, yani Kur'an ahlakı bu şekilde bir yaşam herkese sunuyor ki bu zaten İslam Birliği'nin en önemli, yani İslam Birliği bir siyasi birlik olmadığı için, bir sevgi birliği olduğu için en önemli kazanımlarından biri olacak bütün dünya için, sadece Müslümanlar için değil.
İnşallah.